Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Binance Türkiye'nin yapmış olduğu etkinlik hakkında bilgi veriyorum. İkinci yılına özel cüzdanlarınızı ikiye katlayın etkinliği arkadaşlar. beş yüz bin Türk liralık ödül havuzu var. Bu ödül havuzundan pay kazanın diye sizlere Binance Türkiye bir etkinlik hazırlamış. Bakın burada ne yapmanız gerekiyor? Etkinlik dönemi boyunca üç gün alım satım yapan şanslı kullanıcılar cüzdanlarını ikiye katlayacak diyor. Yani bir çekiliş olacağını anlıyoruz zaten bu cümleden. Etkinlik dönemi ayın on dokuzunda başlıyor ve on birinci ayın ikisine kadar devam ediyor. Aşağıya referans linki bırakıyorum. Linke tıklayıp borsaya kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra kimlik bilgilerinizi doğrulamak zorundasınız arkadaşlar. K Y C yapmanız gerekiyor. Borsa bunu sizlerden istiyor. Nasıl katılıyorsunuz? Etkinlik dönemi boyunca en az üç farklı günde, bakın burası önemli, üç farklı günde sizler T R'ye işlem çiftlerinde en az yüz Türk liralık E, kripto alım satım gerçekleştireceksiniz. Yani borsaya yüz Türk lirası atarsınız. üç gün farklı günlerde, yani pazar, pazartesi, salı diyelim. Örnek veriyorum. Tamamen size bağlı bu. üç farklı günde yüz Türk liralık al sat işlemi yapacaksınız. Etkinlik dönemi boyunca Binance Türkiye hesabınızda biriktirebildiğiniz kadar kripto biriktirin diye önemli bir uyarı da var arkadaşlar. Yani büyük bir ihtimal sizlerin e, cüzdan bakiyelerine bakacaklar. Yani kripto miktarına bakacaklar. Türk lirası değil, kripto miktarına bakacaklar ve ona göre de sizler ödül kazanabilirsiniz. E, yani buradaki etkinlik çok çok önemli. Muhakkak ama muhakkak değerlendirin. Ve formu doldurun demişler. Bu formu da zaten link olarak aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Hatta bu sayfayı da bırakacağım. Sizler de tekrardan okursunuz. Belki geçmiş olduğumuz, yani dilimizin dönmediği, yanlış anlattığımız bir şey olmasın diye sizlere defalarca bazı yerleri vurguluyorum ama sizler kendiniz de yine okumanızda fayda var arkadaşlar. Lütfen formu doldurun. Formu ne yap-, nasıl dolduruyorsunuz? Binance Türkiye borsasındaki I D numaranızı forma yazıyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Binance Türkiye cüzdanınızı ikiye katlayın diye tekrardan sizlere bir e, madde daha söylemişler. Şimdi Binance Türkiye dikkat etmemiz gereken önemli noktaları da vurgulamış. Gerektiğinde katılım şartlarını ve etkinlik kurallarını değiştirme hakkı vardır diyor. Kazananlar Telegram kanalımız üzerinden canlı olarak duyurulacaktır. Ödüller etkinlik bittikten sonra on beş gün sonra işte cüzdan hesabınıza gelecektir arkadaşlar. En az üç farklı günde belirtilen miktarda alım satım yapmayan kullanıcılar ödül kazanamayacaktır diyor. Yani sizler üç farklı günde, mesela bana şunu sormayın ya, bir günde yüz Türk liralık alışveriş yapsak olur mu? Hayır. Sana üç gün boyunca diyor, üç farklı günde, ya pazartesi yaparsın, cuma yaparsın, salı yaparsın. Bu sana bağlı.
Ama üç gün boyunca yapmak zorundasın. üç gün farklı günlerde yapacaksın. yüz Türk liralık, tamam mı? yüz Türk lirası atıyorsun. Al sat yapıyorsun. T R Y çiftlerinden al sat yapıyorsun. Seçilen kullanıcılar her birinin cüzdandaki on beş günlük ortalama bakiyesi ikiye katlanacak diyor. Yani on beş gün boyunca e, ekran görüntüsü alınacaktır. Bunu buradan anlıyoruz zaten. Maksimum ödül havuzu da beş yüz bin Türk lirası olduğunu e, söyledik ve havuz tükendiği takdirde ödül dağıtımı sona erecektir diye e, bir ibaresi var. Risk uyarısı zaten Binance Türkiye sizler için diyor, projeyi özveriyle seçerek e, listeleyecektir. Ancak kripto para piyasasının e, yüksek risk içerdiğini de hepiniz bilin diye sizlere bir uyarı vermiş. Yani burada kısaca ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu etkinliğe katılmak için Binance Türkiye borsasını kullanıyorsun. Ka- e, kaydın yoksa kayıt olup kimlik bilgilerini doğruluyorsun. İçeriye yüz Türk lirası atıyorsun. Daha fazla da atabilirsin. Minimum sana yüz, yüz Türk lirası diyor. Daha fazla da atabilirsin. bin T L atarsın, iki bin T L atarsın. Bu sana bağlı. Al sat işlemi yapacaksın üç farklı günde ve daha sonrasında aşağıdaki formu dolduracaksın. Burada da zaten form var. Buraya giriyorsun. Binance I D numarasını yazıyorsun forma ve daha sonrasında da Binance borsasında kripto para tutacaksın. Binance Türkiye borsasında, global değil, kesinlikle globalde falan tutmayacaksınız. Binance Türkiye borsasında kripto para. Bakın burada HODL önemli diye sizlere çok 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 e, bir ayrıntı vermişler. Etkinlik dönemi boyunca dediğim gibi Binance Türkiye hesabınızda biriktirebildiğiniz kadar kripto biriktirin maddesi çok önemli. Büyük bir ihtimal cüzdan görüntüleri alınacak ve cüzdan görüntülerinde Türk lirası tutanlar değil, kripto para tutanlar daha fazla e, kazanma ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim düşüncem ama buradaki e, bu iki madde de önemli arkadaşlar. Formu doldurmanız zaten önemli. Formu doldurmazsan ne işe yarar yani senin katıldığın? Çünkü senin katıldığını bilemezler. Formu doldurmamız gerekiyor. Formu nasıl dolduruyoruz? Bakın formda sadece I D numarası istiyor sizden. Binance Türkiye borsasına gidiyorsunuz. Hemen I D numaranızı almanızı göstereyim. Nasıl alacaksınız onu da anlatmış olalım. Bakın şuraya, şurada ikon var arkadaşlar. Geliyorsunuz, burada I D numarası yazıyor. Buradaki I D numarasını kopyalıyorsun. Gidiyorsun forma I D numarasını yazıyorsun. Şurada I D numarası yazıyorsun. Ben doldurduğum için arkadaşlar zaten yanıt verdiniz diyor. Açmıyor bende. Burada I D numarasını kopyaladı, kopyaladınız, yapıştırıyorsunuz ve katılmış oluyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.